Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Yepyeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir. Bizi soracak olursanız her zamanki gibi bomba gibiyiz canlar. Vallahi patlamaya hazır bomba gibiyiz canlar. Bu videoyu Livik'te yaptım. Efsane bir video. Kur'an'ıma var ya gülmekten kırılacağınız bir video. Yani şu Ramazan ayında yemediğim küfürü, daha doğrusu ben hayatımda yemediğim küfürü burada yedim. Bu videomuza bir like, bir yorum. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak Mero kardeşinize destek olabilirsiniz. Sizlere fazla tutmayacağım. Seri bir şekilde Mustafa yapıştır yapıştır videoyu başlat başlat.
Tamam kardeşim.
Like'ları unutmayın ha canlar. Hadi bakayım, hadi bakayım. Görüşürüz keyiften ak. Videoyu izleyin izleyin. Kanalıma ben çekerken keyif aldım. Gerçi küfür yediğimiz yerler apayrı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Canlar seviliyorsunuz. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Yapıştır Mustafa. Ömer sarı kefen buldum ha yerde. Eneği kefeni. Vallahi.
<laughs>
Ömer senin gibi eneyler olduğu sürece ben bu sarı kefene hiç para basmam Allah vekil. Vallahi.
Mer abi sevmediğin adamın kefenini niye giyiyorsun?
Heh. Sevmediğim adamı. Ulan ben de diyorum niye kokuyor lan bu kefen? Osurdun da mı verdin? Numune köfte var seni.
Abi en son 2 sene önce yılbaşında yıkattık biz onu.
<laughs> Allah seni. Canlar şimdi he dinliyorum seni.
Abi sen de salladığın çorabı senelik yırtıyorsun ya, o yüzden zaten.
Sen de haklısın. Vallahi sen de haklısın. Ne dersen yeri vallahi. Ömer sen üst katı M416 bir de pompalı lazım. Adam geldi Kur'an'ıma. Pompalı işi buldum. Pompalıyı buldum ben.
M4 mü arıyoruz?
Alt katta adam var. Lan amcaoğlu lan bu. Amcaoğlu M416 lazım Ömer'im.
Tamam abi, bakıyorum.
Nereye gitti lan bu numune? Kısmam. Hey gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel seni sırtıma alayım eve gideceğiz lo. Özel mıntıkamıza götüreceğim seni. Git bana bir tane M416 al gel, paramın üstünü geri getir ha.
<laughs> Abi para,
1 milyon kendine, 1 milyonluk 1 milyona kendine bir şey al. Sakız makız işte bisküvit bisküvit al. Paramın üstünü geri getir, vallahi seni yerim Kur'an'ıma.
tamam ciklet alacağım abi. Vallahi annemin parasını bile geri götürmüyorum abi. Seninkini hiç getirmem.
Vallahi ben bilmem Kur'an'ıma seni yerim. Paramı geri getir ha. Çabuk çabuk Ömer çabuk.
Geldim geldim. Abi
Verme 416.
al. Abi para düşmüş ya, cebim delikmiş.
Ver lan paralarımı.
Al abi. Onun yerine bunu aldım.
Ha aferin. Adamsın lan sen. Sen adamsın Ömer.
Al. Bot.
Adam olacaksın ama ben göremeyeceğim.
Abi dışarıda bot var.
He? Gel gel. Gel gel Ömer gel gel gel.
Dışarıda bot var.
Şöyle bir kit içeriki yapacağız arkadaşlar. Var ya bugün efsane bir videoyla sizlerle birlikteyiz canlar. Vallahi kit içeriki yapacağız ama.
Ben kit bulayım geliyorum.
Kara gel gel bu taklidi yap gel, adamlar gelecek şimdi gel. Ne olduysa ya.
Ömer abi.
Böyle buraya yatacağım vallahi. Kitimiz yetersiz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu taklidi yap Ömer. Bak kapının tam ha. Tam orada, tam burada bak buraya gel. Biraz daha kapıya yanaş Ömer. Ha, aynen orada bu taklide bayıldığın zaman içeri gir, tamam mı? Adamlar seni finishlemek için içeri girecek numuneler.
Tamam abi.
Ben daha bu beyaz kefenin, beyaz şey buzlu şeyin içine gireceğim.
Yap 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 yap. Uy, kor alanın ortasındayız. Allah'ım için var ya, delilik yapacağız. Çakallık yapacağız.
Hain olalım, güvenilmez olalım.
Şerefsizlik yapacağız. Adam geldi adam.
Geliyor abi. Merdivenin
Canlar sizden ricam bu videomuza like atmayan varsa like atıp yorum yaparak ve abone olup bildirimleri açarak Mero kardeşinize destek olabilirsiniz canlar. Yap yap bu taklidi yap. Ulan sol tarafta bir ayak sesi duydum ama adamın kendisi yok piyasada. Görele bu taklidim olur numune kefte.
Bu az önce de artık.
Tek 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 yavaş yavaş tane tane. Acelemiz yok. Vallahi acelemiz yok. Aha adam.
Bu az önce bana sıkan da abi.
Allah vekil adam geldi.
Niye yukarıya çıkmıyor?
Lan bu Samet. Allah vekil Samet. Yap yap ayak izi ver Ömer, ayak izi ver, ayak izi ver.
Geliyor.
Kapının yanına gel, kapının yanına gel. Aha. Ne yapıyor lan bu numune? Anam.
<laughs>
<laughs> Kardeşim gel gel, selam aleyküm. Neydi lan bunun ismi? Hanımefendi, bayan mı?
Ananı s**eyim ya. Orospu çocuğu.
Ha. Lan çocuk musun kız mısın lan sen?
Köpek çocuğu.
Ha. Lan bana küfür ediyor bu Ömer. Allah vekil çok pis küfür ediyor.
Köpek herif.
Terbiyesiz. Bana niye küfür ediyorsun numune?
Çocuğu
Ulan sen terbiyeni nereden aldın ya?
Hanımefendi kız mı lan bu, erkek mi çocuk mu ben anlamadım ki. Bak hele terbiyeni bakkaldan mı satın aldın yoksa manavdan mı aldın?
Abi benim düşen parayla terbiye almış kendine.
Köpek herif.
Lan bu hem gülüyor hem küfür ediyor. Vallahi ben hiçbir şey anlamadım ki bundan. Yap yap bu taklidi yap yap. <laughs> Neydi lan onun ismi? Fefe Zeynoş Patak.
Zeyno'ydu abi.
O nasıl bir isim lan?
Abi biri daha geliyor.
Çocuk herhalde. Vallahi çocuk herhalde, bilmiyorum ki. Şşş. Bir gir içeri gir. Lan.
Hop. <laughs>
Selamun aleyküm.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Al sana beyaz kefen abi.
Aleyküm selam. Senin pusacağın yerin ta
Çok küfür konuşuyor.
İnsan buradan mı pusar? Sanki rütbeli oynuyoruz be. Bu ne biçim şerefsizlik? Ödümü kopardın, ödümü, ödümü. Senin pusacağın yerin ta ben. Rütbeli mi oynuyoruz? Böyle şerefsizlik olur mu yani?
Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Ramazan Ramazan beni dinden imandan çıkıyor. Oyunu sileceğim. Sizin gibi bu botlar yüzünden var ya, oyunu sileceğim oyunu.
Bana ne koyayım?
Oyunu koydunuz siz.
Şimdi sakin. <laughs> Sakin ol. Ulan kesin bu elektrik faturasını ödeyememiş.
Ya neyi sakin olacağım amına koyayım.
Kesin sen elektrik faturasını ödeyemediğin için bu kadar gerginsin abi. Sen patlamaya yer arıyor musun? O da bize denk geldi karanıma. Kardeşim niye bu kadar küfür ediyorsun ya?
Elektrik faturasındaki rakamlara s**eyim ben.
<laughs>
Elektrik faturasındaki rakamlara s**eyim ben. Senin yapacağın işi akşam akşam mübarek günde beni dinden imandan çıkarıyorsunuz ya.
Bugün bütün dolu adamlar bize denk geldi.
Bu nasıl iştir? Bitir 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 a**ım bitir. İşim içim gücü rahat etsin bitir. Sanki rütbeli maç kasıyor, rank kasıyor, Fatih'e kasıyor a**ım. Bitir bitir.
Ha sen de rahatla.
Oğlum Ömer yemin ederim ben hayatımda bu kadar. Adam abi demek ki ya hanımından ya evliyse bu demek ki arkadaşlar, ya karısından dayak yemiş, kimseden hıncını çıkartamamış, geldi bize patladı, ya da elektrik faturasını ödeyemediği için çok doluymuş Allah vekil. Ömer sana Allah davul etsin, niye kendini finişlettir, kapıdan içeri girecektin.
Abi kimse abi hücum yerleri falan yoksa hemen vurdu zaten bayıldım.
Allah vekil adam geldi. Oranıma adam geldi.
O bu çocuğuna bak nerede pusmuş anasını ölüsü. Evladına bak ya.
Üzerine tutamış.
Kuru ne oluyor?
Ne küfürdür arkadaş ya.
Ya bu
Akşam akşam herkes küfür ediyor lan.
am kolumun çocuğu ya. Bu evladı ya. Ben bunun var ya mübarek günde küfür ettiriyor bu evladı.
Abi Ramazan'dan dolayı oruçta küfür edemiyorlar ya.
Senin oynayacağın oyunu ben ya. Bu çocuğu ya. Pustu yere bak ama ya.
Allah falan. Gel hele gel.
Ya s**eceğim böyle oyunu ya. Sileceğim bunun yüzünden oyunu ya. Botlara bak ya. Amına korun ben böyle işinden.
Abi çocuk çık. Lan hadi az önceki küfür etti elektrik faturasını.
Anasını avradını.
Kara gel hele gel. Küçük, küçük adam. Sen.
Elektrik faturasını s**eyim. Siktir git bana evladı. Artır olur musun ne bu çocuğu?
Oho.
Küfürsüzlük çok zor. Anlıyor musun beni? Bak ama sen tam bir yavş. Bak.
Lan yemin ederim ben kendimi bu kadar kirlenmiş hissetmedim. Bu ne lan? Size Allah davul etsin kuşkana lan.
Orospu çocuğu.
Abi seni zemzem suyuyla yıkasak da fayda etmez artık.
Aha. Vallahi küfürbaz olmuş lan bunlar. Tövbe estağfurullah, tövbe nazibillah. Allah Allah, şu Ramazan ayında yediğimiz küfürlere bak.
Yedikleri için.
Allah vekil. Ben hayatımda böyle küfür yemedim lan. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar. Vallahi ben hayatımda böyle küfür yemedim. Allah vekil. Böyle oyun mu olur kardeşim?
Allah'tan sesleri bana gelmiyor.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe, tövbe tövbe.
<laughs>
Ya Rabbi. Allah'ım sen beni affet Allah'ım. Allah'ım yaratıyorsun bari takip et ya. Vallahi yaratıyorsun bari takip et. Kulu neler küfür ediyor ya Rabbi. Hadi ez kurban et. Tövbe estağfurullah.
A few moments later.
Gel gel Ömer Ömer. Lan az önce vurduğumuz takım gelmiş Allah vekil.
Geldim geldim.
Takımı kaldırmışlar.
Vallahi mı?
Kur'an'ımı az önce vurduğumuz takımı kaldırmışlar. Bu taklidi yap Ömer, tamam mı? Bak bu taklidi yap, adamlar seni vursun.
Abi.
Ben de senin lootunu alırken üçü birden, üçü eğer ki üçü birden loot alırsa ben de onları vuracağım.
Konuş artık.
Bunlar şimdi burada abi.
Buradalar buradalar. Allah vekil buradalar. İnşallah onlar gelir denk gelir.
Sen kirlenmeye hazır ol abi.
Ha geldiler geldiler. Kur'an'ıma geldiler.
Abi geldiler abi.
Allah vekil adam geldi. Yap bu taklidi yap Ömer. Bu taklidi yap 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 yap.
Oh.
Senin ananı s**eyim ben. O evladım. Niye burada bekliyorsun?
Aa lan küfür eden terbiyesiz. Ne biçim küfür ediyor lan bu? Allah vekil çok pis küfür ediyor Kur'an'ıma ha.
Ya var ya.
Vallahi acayip çok pis küfür ediyor lan.
Abi o sonda gelen kimdi?
Başka takım geldi Kur'an'ıma.
Davetsiz misafir gibi.
Bu küfür eden elektrikçi.
Aha geldi. <laughs> Elektrikçi geldi.
Kardeşim elektrikçi. Elektrikçi.
Kardeşim ben bu sefer hiçbir şey demiyorum.
Tamam.
Benim babamın çok güzel bir lafı var. Bir düşen eşektir, iki düşen eşek eşektir.
Abi elektrik parasını bu silaha yatırmış.
Ama sizin yüzünden ben
Baksana silahın.
Ömer dur dur.
oyunu sileceğim artık.
Ne dedin ne dedin?
Artık buraya.
Ne dedin? Babanın ne kelimesi var dedin abi?
Kardeşim, babamı çok bir düşen eşektir, iki düşen eşek eşektir. Ben sizin yüzünden oyunu sileceğim. Bu Arthur'lar yüzünden bir Allah'tan korktum. En çok Allah'tan korkuyorum. Allah'tan sonra da sizden korkuyorum. Sizin yüzünden oyunu sileceğim ben. Bitir bitir bitir, rahat etsin.
<laughs>
Rank kas sen, rank kas.
Fatih olacağım ben Fatih. Kefte. Aa, Fatih olacağım Allah vekil. Öyle böyle değil. <laughs> Lan abi ya kafayı yersin Allah vekil. <laughs>
Ne oldu abi, yine mi kaydılar? Aha geldi.
Ha adam geldi lan. Ne yapıyor lan bu? Lan.
İyi.
Lan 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 lan.
Lan.
Çocuğuna bak. Ananı s**eyim. Lan nereden çıktı o çocuğu? Ananı s**eyim. Kafasına bak.
Son gelenden hiçbir şey anlamadım.
Lan ne biçim küfür ediyor lan bu terbiyesiz, tövbe estağfurullah.
<laughs> Hala mı ediyorlar?
We are number one. We're the
Kora yemin ederim Ömer, ben bu akşam hakikaten arkadaşlar şu Ramazan ayında saat kaç olmuş lan? Saat 3:28.
Sen duş al. Sen duş al öyle.
Sahura kadar dedik. Caner dedi ki sahura kadar bir video çekelim. Allah vekil çekmez olaydım lan. Bu ne? Allah'ıma adamlar var ya. Ben bir şey demiyorum abi. Vallahi ben hiçbir şey söylemiyorum. Ben hayatımda bu kadar kirlenmiş hissetmedim kendimi. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Buraya kadar izleyip bu videomuza bir like, bir yorum, abone değilseniz abone olup bildirimler açarak Mero kardeşinize destek olabilirsiniz. Vallahi ben bu gece herhalde yatamam büyük ihtimal. Videoyu izlediğinize göre yediğim küfürün haddi hesabı yok. Numune köftelerin yüzünden. Allah akıl fikir versin. Ne diyelim abi. Velhasıl kelam canlar, bu videomuza bir like, bir yorum, abone değilseniz abone olup bildirimler açarak Mero kardeşinize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz canlar. Köfteler. Hadi bakın görüşürüz görüşürüz. <laughs>